Yalnız
Oo, Hatrix'in çok fazla hasar aldığını görüyoruz. Tutuştur da var üzerinde ama ilk kan bu noktada Lucchesi oldu. Gereğinden fazla zorladı. Hatrix de hayatta kalmayı başarıyor.
bu arada avına güdümlüyü almış. Bunu görmemiştim.
Evet.
<laughs> Süper yani. Tam hakikaten avına güdümlü. Hatrix'i hayatta bırakacak olan şey Crystal'ın
Lucchesi'nin hala ultisi var. Lucchesi şimdi biraz fazla zorladı. Hatrix her an ultisini kullanabilir. Biraz yanlış bir takasa girdi Lucchesi burada ve Hatrix skoru almayı başarıyor. Çok iyi bir oyun. Hatrix'ten çok iyi okudu rakibinin yetenek. Hayır, yetmedi. 33 can. Ve şimdi ayartan öpücükle alıyor. Güzel bir oyun Hatrix'ten. Çok iyi hesapladı. Alt tarafta şimdi Danden'in öldüğünü görüyoruz. Wisdom'ı çok güzel almayı başardı Zeitnot ama Hatrix ultisiyle beraber mükemmel bir oyun sergiliyor o noktada. Ve skoru Trixucator'a kazandırıyor. Şimdi Crystal Hatrix'i kovalamaya başladı. Alt tarafta Marshall'ın Lucchesi skorunu aldığını görüyoruz. Güzel bir fıçı o noktada. Ve Trixucator'ın canı çok azaldı ancak Elwind daha fazla kovalayamayacak. Buradan
Takım arkadaşıyla birlikte hareket etseydi bu savaş tamamen Dark Passage lehine geçecekti. Ama Vurkaç'a geri döndü. Vurkaç'a geri döndüğünüz zaman bir Vurkaç'ı bir daha kullanamıyorsunuz.
bu arada Lucchesi oldukça zor durumda. Bir kere daha kombosunu hatalı biçimde kullandı ve bir kere daha ölüyor. Eşleşmede her ne kadar yetenek eşleşmesi olsa da LeBlanc'ın biraz daha avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Ben
Derken bir savaş çıkıyor. Marshall'ın üzerinde Wisdom da var. Zeitnot yakalandı. Çok güzel bir gölge fırlayışı ve anında Zeitnot'u katlettiler. Denden orada sıçrasıyla kaçtı ama üzerinde tutuştur var. Bakalım o düşecek mi? Ondan önce düşen isim Crystal oldu ve Denden orada 17 canla kurtulmayı başarıyor. Şimdi de çok iyi gösteriyor derken Lucchesi oyundaki ilk skorunu gereğinden fazla zorlayan Wisdom'ı alarak hanesine yazıyor. Şimdi Denden kovalamaya başladı. Trixucator manası yok. Onu da yakalayacaklar. Arkada Hatrix elinden geleni yapıyor. Bu arada Lucchesi'nin düştüğünü görüyoruz Trixucator'a ölmeden hemen önce. Marshall üzerinde kırmızısı olan Zeitnot'tan bir aile hasar almış ama Hatrix araya giriyor. Zeitnot'u son bir hasar vermeyi denedi ama başaramıyor. Denden onu olabildiğince kilitledi. Öteki tarafta Elwind'in Corki skorunu yani rövanşı öldürdüğünü görüyoruz. Zeitnot dikkatli olmalı bu noktada. Hatrix'in her an bir oyun yapma ihtimali var. Şimdi Crystal Hatrix'i yakalamaya çalışıyor.
Hatrix'i
Manası çok az ama hala bir ayartan öpücük atacak kadar manası vardı. Bunun yerine ayartan küreyi, pardon, aldatan küreyi kullandı hızlanmak için.
hızlanmak için
Crystal hala onu kovalıyor. Hatrix'in artık düz vuruş dışında hiçbir şansı kalmadı ve orada düştüğünü göreceğiz.
öldü.
Dark Passage kovalayarak büyük bir iş başar derken Marshall yetişti şimdi.
Ama Marshall geldi.
Denden oradan kaçamayacak ve skor Marshall'a gitti. Gereğinden fazla kovalamanın cezası çektiler.
Almış.
Ve Marshall'ın şu an hiçbir şeyden korkusu yok derken bütün Lucian ultisini yedi neredeyse. Zeitnot'un oradan hiçbir yere kaçışı yok. Lucchesi de önde yakalandı. Lucchesi'yi de anında alıyorlar. HWA takım uyumunun doruklarında şu an. Bütün kitle kontrolleri zincirleme kullanıyorlar ve çok iyi bir oyunu ilk inhibitörü açmak için harekete başladılar. Ama inhibitör kulesini vurmaya başladıkları anda Elwind ultisi geldi tabii oraya.
Mücadelesi. HWA çok önde. Bu arada Crystal kaçmaya çalışıyor. Dark Passage defansa çekildikten sonra tek bir savaşta maçı kazanmıştı. Bu maçta bile aynısını yapabilirler. Belki derken Marshall'la Elwind çok fazla hasar aldı. Her ikisi de oradan kaçmak zorunda kaldı. Elwind arada şimdi. Elwind'i katletmeyi başaran isim Hatrixx oldu. Zeitnot'ta yakalandı. Bu sefer aynısı gerçekleşmeyecek. Çünkü HWA hem HWA hem de Dark Passage haftayı birbiriyle kapatacak. HWA Crystal'da katletmeyi başardı. Denden'i de öldürecekler mi diye bakıyorum. Hayır, Denden üstüne kaçmak zorunda kalıyor. Ellerinden geleni yapıyorlar bu arada tutmak için ama Nexus'un iki vuruşluk canı kaldı ve son vuruşta geldi.